Evet, on birinci sorumuzda diyor ki yukarıda verilen trans iki büten ismi sizi çok ilgilendirmiyor. Molekülde hani organik çıkarıldığı için söylüyorum. Çıkarılmasa da bizi ilgilendiriyordu ama molekülde atom ve orbitaller arasında aşağıdaki orbital örtüşmelerden hangisi görülmez denilmiş. Şimdi ben bu bileşimi daha açık yazıp e, şöyle söyleyeyim. Burada şunları da verse güzel olurdu. Hidrojen bir, karbon altı diye. E, neyse şöyle söyleyeyim. Bileşimi daha açık yazıyorum. Şurada bir tane hidrojen var. Şurada bir tane karbon var. Şurada bir tane karbon var. Bakın bu karbonda aynı zamanda üç tane hidrojenim var. Şöyle üç hidrojeni yazdık. Şurada ikili bağ var. Şurada bir karbon var. Yine şurada e, şu karbonun üstünde üç tane hidrojenim var. Şurada da bir tane hidrojenim var. Şimdi hidrojen için öncelikle şunu belirteyim. Bakın hidrojenin bir tane elektronu vardır. bir S bir. Tüm bağ yapımında bunu kullanır. Ama karbon merkez atom olduğu için hibritleşmesine bakmamız lazım. O zaman ben buradaki karbonların bir de hibritleşmesini bulayım. Bakın şu karbon için öncelikle bir, iki, üç, dört tane sigma bağına sahip olduğu için bu karbonun hibritleşmesi S P üçtür. O zaman bunu şöyle söyleyeyim. Bakın burada hidrojen S'yi kullanacak dedik. Merkez atomsa sigma bağında hibrit orbitalini kullanıyor. Yani şuradaki bağ S, S P üç örtüşmesidir. O zaman şu var mı? Var. Bakın şu bağ, onları da maviyle göstereyim. Bu bağ, bu bağ ve şuradaki yine bağlar bunlar özdeş olduğu için bunların hepsi S P üç S örtüşmesidir. Geçtik ikinci karbonumuza. Bakın şu karbona baktığımızda bir, iki, üç tane sigma bağına sahip olduğu için burada ne olacaktır? Bu karbonun hibritleşmesi S P ikidir. Yani şu karbon şuradaki elektronunu kullanırken S P ikisini kullanacak. Bu karbon sigma bağında nesini kullanıyor? S P üç. Yani şu bağ nasıl oluşur dersek S P üç S P iki örtüşmesi sonucu oluşur. Yani şu E şıkkındaki de bu bağdır. Şu bağ için söyleyeyim. Bakın yine bu karbon bağı, e, yani sigma bağında S P iki hibrit orbitalini kullanır. Şuradaki hidrojen de S'sini kullanır. Yani bakalım şıklarda var mı? Evet, bakın B şıkkında da bunu görüyoruz. Bu da var. Şimdi devam ediyorum. Buradaki soldaki bağlar bitti. Şimdi geldik buradaki ikili bağ. Yine bu karbonumuzu incelersek bakın bir, iki, üç tane sigma bağına sahip olduğu için bu da S P iki hibritleşmesi yapmıştır. Yani şuradaki, onu da biraz daha açayım. Bu karbon karbon arasında ikili bağ var. Bakın şurada mesela sigma bağında bu karbonda S P ikisini kullanacak. Çünkü sigma bağında hibrit orbitalleri kullanır. Bu da S P iki kullanacak. Yani şu da burada var. Şu bağ değinilmemiş ama bu pi bağıdır. Merkez atomlar pi bağını oluştururken hibritleşmeye katılmayan p orbitallerini kullanır. Yani şuradaki örtüşmenin adı P P örtüşmesidir. Yani şıklarda yok ama burada P P örtüşmesi de vardır. Ee, şunun için de şunu söyleyeyim. Bakın şuradaki bağ ile şuradaki bağ özdeş. Yani bu bağ için ne demiştik? S S P iki, bu da S S P ikidir. Şuradaki bağ ile şuradaki bağ özdeş. Bu bağ için ne demiştik? S P üç, S P iki, bu da S P üç, S P ikidir. Yani burada örtüşme olmayan, örtüşmesi görülmeyen şey A şıkkıdır. S S örtüşmesi yoktur arkadaşlar.